Yeniden yurda dönelim değerli izleyenler. Maliye Bakanlığı Mavi Marmara şehitlerinin ailelerine tazminat ödemelerinin yapılmaması veya geciktirilmesi gibi bir yaklaşımın asla söz konusu olmadığını açıkladı. Maliye Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada tazminat ödemelerinin gerekli çalışmaların tamamlanmasının ardından süratle yapılacağı belirtildi. Maliye Bakanlığı Mavi Marmara şehitlerinin yakınlarına tazminat ödemeleri konusunda açıklama yaptı. Açıklamada hükümetin Mavi Marmara gemisine yönelik saldırı nedeniyle İsrail tarafından yirmi milyon dolar ödeme yapılmasının temin edildiği hatırlatıldı. Bu ödemenin ailelere aktarılmasını sağlamak üzere Adalet ve Maliye Bakanlıklarının ortaklaşa çalışma yürüttüğü bildirildi. Ailelerin taleplerinin en kısa sürede karşılanmasına, yakın bir istişare ve işbirliğine özel önem verildiği de vurgulandı. Açıklamada kendileriyle yakın bir zamanda yapılacak görüşmeler çerçevesinde çalışmaların tamamlanarak gerekli ödemelerin süratle yapılması temin edilecektir ifadesi kullanıldı. Tazminat ödemelerinin yapılmaması veya geciktirilmesi gibi bir yaklaşımın asla söz konusu olmadığı vurgulandı. Söz konusu olayla ilgili olarak görevliler daha dikkatli olmaları ve konunun hassasiyetine uygun şekilde hareket etmeleri konusunda uyarılmıştır denildi.